Bu spiritüel alanda neler oluyor? Bir türlü dedikodular, sansasyonel haberler aslında bitmiyor. Ben de ilk defa bu konuda konuşmaya karar verdim. Spiritüel hocalar, kişisel gelişim hocaları böyle farklı farklı şeyler yapıyor diye anlatıyorsunuz, neler oluyor diye soruyorsunuz canlar. Evet, bu alan aslında her meslekte olduğu gibi çok kıymetli, çok özel bir alan ama mesleğin hakkını vererek yapan da var. Ne yazık ki mesleğini biraz artık kötü niyette kullanan da sömüren de var diyebilirim. Özellikle son dönemde biraz bu zaten birçoğunuz haberdar olmuştur. Taciz vakaları, işte erkek hocalarla bayan danışanları arasındaki bir takım yakınlaşmalar gündem olmaya başladı. Şimdi öncelikle tabii ki bu konularda hocalara çok büyük işler düşüyor ki hoca hocalığını unutmamalı ve kampta da olsa, eğitimde de olsa karşısındaki kişinin öğrencisi ya da danışanı olduğunu bilip evet o mesafe alanını geçmemeli. Bu çok bir istisnai durum olmadıkça gerçekten hani insan belki hayatındaki o ikiz ruhunu, aşkını da evet bir kampta, eğitim sınıfında da bulabilir bakın. Ben buna da karşı değilim ama bu binde bir olur. Eğer sürekli her kampta, her eğitimde hoca oradan bir sevgili yapıyorsa orada bir sıkıntı vardır sevgili canlar. Ama burada ben hocalardan daha çok sizlere şunu söylemek istiyorum. Siz eğer kadınlar, bayanlar olarak biliyorum babalarımız tarafından çoğumuz görülmedik, çoğumuz sevilmedik. Yani orada bir duygusal açlığımız var. Ve hatta evliysek bile ya da işte bekarsanız bile hayatınıza giren çıkan o kişiler o aradığınız bazen size duygusal beslenmeyi sağlamıyorlar. Yani ait hissetmiyorsunuz, boşluk hissediyorsunuz. Bazen kendinizi kadın bile hissetmiyorsunuz evli olmanıza rağmen. Çok iyi anlıyorum. İşte bu açıklığınızla bazen erkek hocalara şöyle hayran hayran bakıyorsunuz ya. Yani böyle yere kalem de fırlatsa, ay canım hocam ne güzel kalem fırlattı diyorsunuz ya. O kadar tehlikeli ki. Çünkü direkt şunu veriyorsunuz. Yani sen ne yapsan yeter ki yani beni gör, beni duy. İşte ne kadar duygusal, ne kadar kadın ruhundan anlıyor. Kadın ruhundan çok iyi anlıyor dediğiniz kişi 4. evliliğini yeni bitirmiş olabiliyor oysa ki. Yani burada şunu demek istemiyorum. Hoca 5. evliliğini de bitirebilir. Bu hepimizin özgürlük alanıdır. Biz hocayız diye bir tane evlilik yapmak ya da hiç hata yapmamak zorunda değiliz. Bakın bunun da altını çiziyorum. Çünkü bizim de yolculuğumuz devam ediyor. Ama şunu demek istiyorum. Bir kişi karşınızda evet bu alanda etkili bir rol oynayarak bir bilgiler veriyorsa illaki sizin için ilişki anlamında da doğru kişi olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden alanınızı korumak, hocanızın hoca olduğunu unutmamak, ona tamamen böyle perdelerinizi indirip biat kültürüyle yaklaşmak, bunu tabii ki sadece erkek hocaları değil kadın hocaları da yapmayın. Ben kendi eğitim sınıflarımda asla yaptırmam ve söylerim. Sakın derim, ben sizin içinizdeki gücü çıkarmak istiyorum. Bana biat kültürüne asla geçmeyin. Hadsizlik zaten benim böyle bir şey talep etmem olur.
Siz böyle yaklaştığınızda canlar, o yaralarınızdan, o açıklarınızdan manipülasyona uğrayabiliyorsunuz. Lütfen bunu artık bir dur deyin. Ve aynı zamanda o enerjisel olarak bazı çalışmalara katıldığınızda ki ne bileyim Reiki gibi çalışmalar bunlara müsait olabilir. İlla ki Reiki bunu yapıyor demiyorum, bakın yine altını çiziyorum. Ama bu tarz enerji çalışmalarında o kökten bağlandığınız hoca var ya, onun şeyine bağlanıyorsunuz çünkü el verme sistemine sizi inisiye ediyorlar ya bazı işte çalışmalarda. Onun kök ağacına bağlandığınız için bazen bu işi eğer kötü niyetle kullanan birileri varsa sizin enerji alanınıza, bilinçaltınıza oradan da bir etki gönderebiliyor. Daha çok bağlanın, işte onun her istediğini yapın, bütün eğitimlerine gelin ya da işte özel ilişkiler kurun gibisinden bazı şeyler yapılabiliyor. Bununla ilgili biz bu ara travma yaşayıp bize gelen danışanlar görmeye başladığımız için, hatta geçen gün sevgili hipnotist, hipnoterapist bir arkadaşım var. O bile arayıp bana 3 danışanında böyle bir vakayla karşılaştığını söylediği için ben de bu videoyu çekmeyi şart buldum. Lütfen eğitimine gittiğiniz, enerjisine bağlandığınız kişilerden emin olun. Bir kere ben niye Reiki eğitimi vermiyorum ya da niye sizi inisiye ettiğim eğitimler vermiyorum biliyor musunuz? İşte çünkü inisiye ihtiyacınız yok. İnisiye olup da bir hocanın o köküne, enerjisine bağlanmanıza ihtiyacınız yok. Ben ne veriyorum ara ara? Evrensel enerjileri kullanabilme eğitimi veriyorum. Evrensel enerjileri kullanabilmede zaten evrende mevcut olan, bunun adına Reiki diyeyim başka bir şey diyeyim fark etmez. Enerjiyi alıp zaten herkesin tabii ki yöntemini bilmek için bunu size öğretiyorum. Kullanabileceğini söylüyorum. Nasıl kullanabileceğinizi gösteriyorum. Daha önceki öğrencilerim bilir, sizi inisiye etmiyorum. Çünkü buna ihtiyacınız yok. Çünkü onlar hepimizin kullanımına açık. Ama nasıl kullanacağımızı bilmeye evet ihtiyacımız var. O yüzden lütfen eğitime giderken, hoca seçerken, danışmanlık olsun, eğitim olsun, iyice kurcalayın. Bana da gelecekseniz iyice kurcalayın. Bu kadın şu kitaplarda ne anlatmış? Bakın, aklınıza mantığınıza yatıyor mu ya? Bakın. Videolarımı izleyin. Dönüşüm yolculuğu videolarımı izleyin. Acaba nasıl çalışmalar yapıyor? Bunu öğrenerek seans alın ya da eğitim alın. Ve lütfen diğer hocalarınıza giderken de bunları unutmayın. Kalbinizin çağrılıp çağrılmadığına dikkat edin. Alanınızı koruyun. Biat etmeyin. Hocadır, ne yapsa haklıdır demeyin. Çünkü bizler de insanız. Bize o izni vermeyin. Bunu ben çünkü bunu verdiğinizde alan suistimale zaten açılıyor. Evet, hocada da böyle bir açıklık varsa oradan yakalayıp ya tamam da sonuçta hiçbir şey de zorla olmuyor diyorlar. Haklılar, zorla olmuyor. O yüzden ama siz bu alanı açmazsanız onlar bu alandan giremez. Elbette ben tüm hocalara işini hakkıyla, hepimiz hakkıyla yapalım. Hepimiz o öğrenci hoca sınırını koruyalım. Tabii ki bu çağrıları tüm hepimize yapıyorum kendimden, tüm meslektaşlarıma. Ama biliyorum bunu kimse dinlemeyecek ya da buradan gidip buradan çıkacak bazılarından. Bunu dinlemek zorunda olan, onlara giden sizlersiniz sevgili canlar. Kendi gücünüzü eline alın, dönüşüme açık olun, eğitimlere açık olun ama kime gittiğinizi bilin, enerjinizi her şeye açmayın. Uygulamalardan çok emin olarak lütfen seçimler yapın.